Malum ki Malum Dayı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Oxygen Not Included serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. O burada çok fazla bir doğalgaz birikmesi yaşanmış. Bakalım hızlı bir şekilde tekrar devam edelim. Hız kesmeden kolonimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Kirli su kaynağı o baya baya gitmiş. İyi su içiyorlar ha, kirli. Orada kirli su bitince acaba biz nasıl yeniden kirli su yapacağız? Soğuk sulu kar, kar garizleri. Yani en azından su kaynağının bir tanesi daha da. Bakalım ne yapacağımızı bilmiyorum. Yalıtımlı karo. Tamam. Ee, şunu da araştırsın ki ben hidrojen çıkarmaya başlayabileyim. Oradan da şunu araştırıp karbondioksitten kurtulmaya başlayalım. Çok ciddi karbondioksitimiz var. Baksana. Yani basınçlı karbondioksit artık bu. Ama en azından şu iki tane şey, elektrolyzer bizim karbon, oksijen ihtiyacımızı fazlasıyla gideriyor. Şu karbon hmm, konuşamıyorum ki. Şu doğalgazdan nasıl kurtulacağız ondan emin değilim ama. O bizi ileride çok büyük problem yaratacak. Yine mi bitti ahşabımız? Ahşabımız yine bitmiş. Böylece ısı transferinin de biraz önüne geçelim. Burası sıcak sıcak kalsın. Burayı daha sonra soğutmaya <laughs> bakacağız zaten. Ama şuradaki soğukluk sıcaklık bizi etkilemesin. Şurası zaten yayılmacı bir politika izliyor. Bizim başımıza bela olacak.
Evet, dal yetiştirmeye başladı sonunda. Çok az kaldı. Bölge sağlığında ne var ya? yüzde ellisi bitmiş bile. Şu ahşap bitene kadar bu bize verir mi? Bir sonraki dönüşte verecek gibi de. Bakalım. Yetersiz oksijen üretimi. Yetersiz olur çünkü oksijen şu an üretemiyoruz basınçta. Suç olarak sana tertemiz oksijen. Araştırmamıza bitmek üzere, bir bitsin o. Bir tane daha koyarsak şuraya. Eh bir bitir be. Şuna bir tane kalmış, bıraktı yattı ya. Ha, tamam, ahşaplar yetişmeye başladı. Evet, ondan sonra da bu gelecek. Sonra bu gelecek. Patır patır. Bundan sonra ahşap sıkıntımız kalmaz. Artık ondan sonra metali değiştirip düzgün bir elektrik tesisatı yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bir hayırlısıyla bitirirse. Hı, bitirdi. Şunu da hemen araştır. Bizim için şu önemli. Bu iki tane mi yer kaplıyor? Evet. İki. Şöyle yapıyor. Şunları yıktığımız zaman ve bunlar çok yüksekte. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ha, şuraya yetişir mi? Zor. Biz yine bir tane de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. Ne olur ne olmaz.
O araştırma da bittiği zaman en azından bizim basınçla ilgili sıkıntımız olmaz. Bunlar sürekli bize hem hidrojen hem oksijen üretmeye devam ederler. Su kaynağımız da gittikçe azalıyor. Onu araştırdıktan sonra hemen tuvaletimizi araştıralım. Bundan sonra bize ne lazım biliyor musun? Nerede? Bize şu lazım. Big Liquid. Şu lazım. Tuvaletten sonra hemen tık tık. Sert kazma mı? Artık var. Karbon sürücü için ne gerekiyor? Temiz sudan kirli su mu ayırıyordu bu ya? Aynen. Ee, hidrojen de depolanıyor.
Yakıtla da ilgili bir sıkıntımız yok. Evet, üç ton yakıtımız olmuş bile. Bir şeyler bir şeyler. Hı hı hı. Şimdi şöyle yaparsak, şunu şuraya bir tane, şuraya bir tane koyarsak dört, beş, beş tane. Yani makul. Böyle bir tuvaletimiz olsun. Ha, bu arada şunu yanlış yaptık. Yıkanma çanağı değil bu. Lavabo olacak. Nerede bu ya?
Şurası temiz su girişi. Temiz su nerede? Şurada. Hı. Şurada pis su. Tamam. Bunlar bittiği zaman sıkıntı kalmayacak. Hı hı hı. Tamam bak oradaki doğalgaz buraya kadar akmış gelmiş. Ne var? Gaz filtresi, işlemede ne var? Çamur presi, su filtresi. Sonuncusuna mı geldi? Yok, iki tane daha varmış yani. Şu şu. Ondan sonraki araştırma odağımız. Şunu bir araştıralım. Sonra şunlara gideceğiz. Bunlar şart. Şu aşağı hiç yapmadılar ya. Hep yukarıyla ilgileniyorlar. Bu küçük. Depolama kapasitesi nerede bunun? beş ton. Çok az beş ton. Sen niye araştırma yapıyorsun Harun?
Araştırma.
Harun'a bak sen, araştırma yapıyor ya. Ne etti şu aşağı yapmıyor? Niye? Harun. Volkanik kayamız mı yok diyeceğim. Neredesin? Yani yüz elli sekiz ton var ya. Az insaf ya. Şunlara şöyle bir biz yedi önceliği versek. Hı, çalış. Adi seni. Şuna metal dört yüz. Yani şundan bir, iki, üç, dört. Ne yaptı şu an? iki yüz. üç yüz, dört yüz. sekiz tanesi bir tane. Biz yani buradan on altı tane beş olsun. Bütün işleri bırakıp ona odaklanmasınlar.
Evet. Şurası bitti. Şunu artık bir faaliyete sokarlarsa mutlu olacağım. Şunu yık. Şunu yık. Şunu yık. Şunu birazcık öne al. Şöyle yine bir öncelik paneli. Şurayı sekize çek. Onun da bitmesi lazım ki şu faaliyete girsin. Şuradaki basınç azalsın. Buradaki basınç azalmazsa oksijen üretemiyoruz. Baksana şuna. Oksijen yukarıda sıkıştı kaldı. Bunlardan bir tane daha inşaatçı mı yapsak ya? Artık hayvancılığını ya. Bir sonraki seviyede belki alabiliriz. Şu da bittiğine göre yeni bir araştırma. Şunu bir yap bakalım. Aslında şu direkler mi öncelikli olsa? Neyse onu bitirsin. Başlasın en azından. Ha, burada sıkıştı mı?
Aleyna sen necisin Aleyna? İnşaatçısın Aleyna. Harun sen necisin? Kazıcısın. Evet. Gübre yok diyor. Fosforit yok diyor. Fosforit neye benziyor ki? Fosfor. Şuralarda vardır ha. Pas, tuz, mafik kaya. Neyse epey bir şeyimiz var zaten de. Neyse buluruz. Fosforit de buluruz. Şunu artık bir inşa eder misin canım benim? Ha, bir şey daha gelmiş. Böyle böyle var ya, ben ayda yılda bir oynuyor oynuyor. Magmada ama. Oo. Güzel bir şey benziyor. Böyle böyle arada oynuyor oynuyor bu oyunda. Dünya kadar <laughs> skin açtım herhalde. Hmm. Lan. Oho, biz buna güç kablosu çekmemişiz. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Burası çünkü karbondioksit odasına dönüştü zaten. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Seri arkadaşlar. üç yüz on üç yüz altmış kilo. Çalış. Aa. Tabii biz şimdi artık buradan sıvının geçişine göre mi yapacağız? Yok, gerçi çok az geçiyor ya. Tabii buradan artık sıvı gelişi durdu. Dolayısıyla. Hmm. Hmm. Büyümesini engeller mi acaba? Neyse bizim zaten şey geldi ya. Şu geldi şu. Bunu şöyle yapıp şuradan çevireceğiz şöyle. O burayı doldursun. Ya şunların şeylerini değiştirebiliyor olmamız lazım bizim ya. Bak yönlerini. Yönlerini değiştiremediğimiz için o kadar sıkıntılı ki.
Hidrojen jeneratörü de geldi. Aa, yetmiş bir ton mu? yetmiş bir kilo mu? Çok az geliyor. Evet arkadaşlar. Oxygen Not Included serimizin bu bölümüne daha e, tamamlamış bulunuyoruz. E, biz bu bölümde karbon sıyırıcımız artık devreye girdi. Gaz basıncı ile ilgili sıkıntımız kalmayacak. Yani bunlar sürekli olarak devrede olacak. Bu üç cihaz sürekli olarak enerji de tüketeceği için bizim artık daha verimli ve sağlam bir enerji kaynağına ihtiyacımız var. Ayrıca bir sonraki bölümde de tuvaleti de faaliyete sokmuş olacağız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.